Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı. Aman. Aman öyle bir şey yok. Herkese selam reisler. Aa, geri aşağı düştüm. Nasıl be? Hayır. Öyle bir şey olmamalı. Düşme oraya. Hah, şimdi oldu. Yapmamız gereken şey buydu. Nihayet buraya gelmeyi başardım. Amacım buydu. Hemen bir tane save alayım. Tekrardan selamlar. Half-Life'ın yeni bir bölümündeyiz. Neredeyiz böyle? Buradayız. Pekala. Buradan bir çıkış olması gerekir. Geçemedik. Şunu bir tık daha oraya ittirebilme şansımız olsa rahatlıkla geçebiliriz aslında. Şöyle ittirelim. Oraya doğru değil tabii ki de. Şuraya doğru. Yapacağız bir şeyler. Bir şeyler yapacağız. Hah, oldu. Biraz zorun denedik ama. Ne oldu böyle? Bir şey attık. Ne attık öyle? Hayırdır? Bir şeyler alıyoruz. Mermiler alıyoruz galiba. Sana izin vermeyeceğim zombi. Asla sana izin vermeyeceğim. Öl artık. Bunda bir şey kalmamış. Burada cam var. Alırız bir dal. Nihayet. Güzel şeyler çıkmaya başladı. Eyvallah. Bir tane save alalım. Bu oyunda böyle gideceğiz mecbur. Ee, buradan nereye? Buradan mı? Galiba. Bunu ne yapacağız? Buraya mı bitireceğiz? Yo. Bunu ne yapacağız? Nasıl bir şey yapmam gerekiyor? Tamam. Lanet olsun pislikler. O birinci hızlı gidebilmem lazım. Kaydet. Doğru yoldayız ki kaydediyor. Doğru yolda olmasak kaydetmeyecek büyük ihtimal. Hızlı olmaya çalışıyorum. Şuradan döneceğim. Tam düz, önemli değil. Mühim değil. Gordon çık güzel. Adamın olay bu. Galiba doğru yoldayız. Pistol lütfen. Allah, ne oluyor, korktum.
Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya? Diller beni korkuttu. Bu diller bize fena bela olur. İndirelim hemen. Öldün mü? Öldün. Şurada da var. Ama mermi bitti. Yenile abi. Onun kalmadı mı? O zaman şunu da çok harcamak istemiyorum. Belki buluruz ya. Devam. Bu silahı bulabiliyoruz mermisini. Ama diğerlerini bulamıyoruz. Başka var mı? Galiba yok. Hayırdır bir şeyler oluyor. Orada bir tane daha var da. Şuraya bakmak istiyorum ilk önce. Burası pek de gidilebilir bir yer değil. Ne oluyor be? Bilerek böyle bir şey yaptım. Ona lan. O yüzden şey ne? Allah seni kahretmesin. Sen nesin be? Ben ufaktan bir tırsmaya başladım. Onu söylemeliyim. Neyse şurada bir tane merdiven varmış.
Did you see it?
Hah. Neyi gördün mü?
They said it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast never swam in terrestrial waters until a week ago.
Okyanusun bilinen en derin noktasından geldiğini söylüyorlar. Yani büyük ihtimal o yaratık ne ya öyle?
There's a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it'll work on this species.
Nerede ki o? Belki etkili olur.
You're welcome to try.
Denemek lazım. Burada sağlık varmış. Doğru yerlerdeyiz. Güzel. Burada güç varmış. Bunu da alayım ben. Eyvallah birader. Çok iyi şeylerle geldin bana. Güzel bilgilerle geldin. Onun ne olduğunu ben bilmiyordum. Açıkçası yaratık olduğunu emindim. Ama ne olduğunu emin değilim. Bir dakika oyunu hemen ben bir kaydedeyim. Burada reis. Ee, nereye geldik? Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Falan filan. Ne yapacağız abi biz? Ne yazmışsınız? Okunmuyor. Bir şey mi basacağım? Bir şey yapacağım burada. Ne yapmamı istiyorsun abi? Bir yere gidiyor da. Hadi bakalım nereye gideceğiz? Bu yaratığın işini bitirmek için ne yapmam gerekir? Aman be, ne oluyor öyle? Hemen şunu alayım ben. Nerelere geldik be böyle? Tuhaf bölgelere geldik yalnız. Aç abi burayı. Vay, diller var. Bu dilleri neyle patlatabiliriz? Şu mantıkla beni çek abi. Aynen. Güzel. Beni çek. Ben senin işini bu şekilde bitireceğim. Mermi harcamadan nasıl iş yapabiliriz ona bakacağız. Şunları öldürebiliriz ama mermiyle. Şunu kullanarak halledebiliriz. Çok fazla mermi harcamak istemiyorum. Çok az kaldı. Şunda ne kadar var? Buna daha fazla varmış. Çok da harcamak istemiyorum ama özel bulunan silah bunlar. Her yerde bulabileceğimiz silahlar değil. Kırdık bir yerleri. Bir saniye. O arkadaşımız burada bir yerde geldiyse.
Peki sen bundan anlarsın anca. Orada da gelenler var. Hayırdır? Tehlikeli bir bölgeye mi geldik biz? Selam. Burası biraz kayan bir bölge gibi. Hızlı olacağız. Buraya bir atlayış gerçekleştireceğiz ama bir boka da yaramadı. O bunlar ne böyle? Allah. Allah senin cezanı vermesin. Bunda da mermi kalmadı. Her şeyin mermisi tükeniyor. Hayırdır ya? Burası biraz kayan bir bölge. Dikkatli olmak lazım. Ee, oraya nasıl gideceğiz? Aşağıda bayağı bir mermi bıraktık biz. Hadi be. Yapma ya. İşte bu çok kötü oldu. Burada bir şey bulacağız galiba yine. Ne bulabiliriz? Buraya geldiğimize göre bir şey bulacağız. Nereye geldik ya? Burada birileri yürüyor. Hayırdır abi? Nereye geldik ya biz? Aha lama var. Seni öl artık. Pisliklere bak. Nasıl bir yere geldik ya? Ben oraya nasıl gideceğim? Ne kadar tuhaf yerlere geldik öyle. Ee, kırabiliyor muyuz? Ha gayret. Çekil yolumdan ya. Oraya bir çıkışımız var da. Bu arkadaş bizi bayağı engelliyor. Oraya tutunabilsem var ya. Güzel şeyler olacak da. Neyse.
Burası bizim geleceğimiz ya da gelmemiz gereken bir yer değil gibi. Şuraya bir dolaşalım. Belki buradan bir yol buluruz. Bir şey çalıştırdık. Ne çalıştırdık? Ne oluyor? Hayırdır? Neye bastık biz? Umarım kötü bir şey yapmıyoruzdur. Şu an bir şey çalıştı. Evet, şu an bir şey çalıştı. Ne çalıştı? Onu bilmiyorum ben. Neyse, şuraya girebiliyor muyum ya? Gel buraya. Tamam. O ona çarptı. Yapamadım. Aynı mantığı onda da yapacağız. Ezilmeyeyim diye kaçayım diyorum da bu benim yaptığım en yanlış oluyor. Tamam, bir kez daha bekleyeceğiz. Risk alacağız ama yapacak bir şey yok. Orada da bir tane pislik var. Hatta onu bir öldüreyim ben. Neyle öldürebilirim? Ölmüyor, neyse. Çok da uğraşmayalım. Aynı hatayı yaptık yine. O yükselirken atladım. Bu ikinci var ya. Onu yapmamak lazım. Mantığı çözdük. O yüksekteyken bu aşağıda olacak. İkinci aşağıda olacak bu şekilde. Yani <laughs> tabii böyle değil. Böyle çalışıyoruz, tamam mı? Baştan aldık. Burası biraz zor. Uğraştırıcı. Yukarı çıkacak. Bu çok da yukarı çıkmayacak tabii. Aynen böyle olacak. Böyle olacak. Tabii gene yanlış bir hareket. Bunu yapmasam var ya, gameplay akacak gidecek de. Bu hareketi yaptığım için gameplay'in süresi uzuyor. Aa, yetişemedik. Çok yukarı çıkmadan yapacağız bu işlemi. Aynen o şekil. Tabii yetişemedik. Diğeri biraz daha yükseğe çıktı. Tam ortasında yapamadım. Bu durumdayız. Yükseliyor. Yükseliyor. Ne oldu be? Atladıydık. Niye olmadı? Ulan Gordon Freeman. Ne yapıyorsun adamım sen? Atlayabileceğin yerleri yapamıyorsun. Ne yapıyorsun yani? Oğlum dur. Allah senin cezanı vermeye. Atla abi. Tamam. O ideal yerde geldiğinde Allah belanı versin.
Bu yaratığım var ya ben. Gelmişine. Abi tüm silahlarımı harcarım bak uğrunda. Onu sana söyleyeyim. Uğrunda tüm silahları harcarım. Geçtiğim yeri gördün değil mi? Geçtim. Adam beni aşağı attı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Soruyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Şans olabilir mi böyle bir şans? Pislik, sen orada kal. Ben sana göstereceğim bir daha aşağı şimdi. Şimdi. Aa, gel lan buraya. Her şey senin yüzünden. Neredesin sen? Pislik. Her şey senin yüzünden. Senin korkundan biz böyle hatalar yaptık zaten ya. Üzerime sıçrayacağım diye en başta. Bak bak yapma onu. Onu yapma. O zaten geldi artık. Orası bitti. Orası beni pestilimi çıkartır bak. Oraya girersem pestilimi çıkar. Ama şimdi atlarsam bir sıkıntı olmaz. Şimdi atlarsam bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım. üçte üç geliyor mu? Gelemiyor çünkü çok saçma bir hareket yaptık. Aşağı bıraktık kendimizi. Niye bunu yaptık bilmiyorum. Hadi be. Az bir iş kaldı. Yukarı çıkana kadar bekliyoruz. Bu aşağı inecek. Sonra ikinci yukarı doğru çıkacak. Şöyle bir hareket. Tamam. Şimdi o hareketi yapabilirsin. O ay budur adamım ya. O ay buydu işte. Ne oluyor be? Sen nereden geldin? Hay Allah belanı vermeye. Ben bunu kabul etmem hocam. Ben bunu kabul edemem. Gel buraya seni pislik. Bir tane save alayım da yine fail olmayalım. Allah'ın belası. Allah'ım bunu. Allah'ım bunu. Allah'ım bunu. Pislik lama. Fazladan da sıktım. Sinirimi bozdu ya. Senin yanına kadar geliyoruz yani. Ne olacağı hakkında da fikrimiz yok. Silahlarımın da tüm mermisi bir şey çıkar mı senden? Yok. Hadi gidelim o zaman. Vay şerefsiz. Loading ekranı. Biraz önce de loading ekranı vardı. Allah senin cezanı vermeye. Sen hayırdır? Pislik yapmayın abi. Ölmedin mi? Ölmüşler tamam. Bu da mermi aldık. Ne mermisi aldık onu merak ediyorum. Bunun mermisini alabildik mi? Henüz alamamışız. Yapacak bir şeyimiz yok. Güzel. Sen ne abi? Allah'ın malı. Değişik bilir. Anlayamıyorum. Onu yemezler koçum. Arkana bak. Arkandayım. Mal. Abi. Beni içeri alsan harika olabilir. Şuradan bir gücü doldurayım. Başka bir saldırı yemeden.
Ne oluyor be? Pisliklere bak. Bunu temizlememi beklemiş galiba.
Gordon Freeman, it is you, isn't it?
Birader. Evet, Gordon Freeman benim.
The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system.
Bilim ekibi de takip ediyormuş ordularda.
Unfortunately, that was the military. That suit of yours is full of tracking devices.
Üzerimizdeki giysi takip aygıtlarıyla doluymuş.
Still, it's better than going naked in this place. It's cold in there, and you're not hurrying.
Aynen, içerisi soğuk. Bu yüzden acele etmelisin.
It could sap your suit power in a matter of moments.
Çıplak dolaşmak da iyi diyor. Giysinin gücünü saniyeler içinde tüketebilir.
If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to to the older industrial areas where the security system is full of holes.
Evet, Lamba, Lambda testine varmaya kararlıyız.
It's worked for me so far.
Sanayi bölgelerinden gitmen gerekiyor. Peki, buradan gitmemiz gerekiyormuş. Aç hocam. Şuradan mı yapıyoruz? Aç bakalım o zaman. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Şuradan bir save alalım. Hayırdır be. Saldırı var. Kendimizi buradaki salaklarla hiç uğraşasım yok. Karşıma çıkanları tabii ki öldüreceğim. Üzerime gelme pislik. Ne oluyor? Burada bir tane yol varmış. İnelim abi aşağı. Biz büyük ihtimal bir şey bekliyoruz. Dikkatli olalım. Tetikte olalım. Şurada bir tane de e, save alalım. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Onu yemezler biliyor musun? Onu yemezler. üç tane oldular. Bir saniye. Yap sen yapacağını. Gösterim bitti mi? Harika. Bir yerde daha var. Arkamdan gelmiş. Vay pislik. Gel buraya, sen başımı rahat bırakmayacaksın. Belaya sokacaksın. Seni bir öldürelim. Ve yukarı çıkalım buradan. Yukarı çıkarken de hemen bir tane daha save alayım. İyi yerlere kadar geldik aslında. Aksiyon henüz düşmedi.
Freeman, right? I've got a message for you.
Evet.
Make sure you don't...
İletim mi dinliyorum. Sakın diyeyim. Ne? Sakın diyeyim derken ne diyecektin ki? Abi bir keskin nişancım var. Galiba. Göster kendini pislik. Güzel. Onu yemeyeceğim. Tabii ki de. O güzel vurdu. Gerçekten güzel vurdu. Bombayı hazırlayalım.
Freeman, right? I've got a message for you.
Evet benim. Bir iletim var.
Make sure you don't...
Sakın diyeyim. Adamı yine vurdular ya. Bir şey diyeyim diyor. Ondan sonra gidiyor adamımız. Bir tane headshot. Bir tane daha headshot. Var mı daha başkası ha? Kendinizi ne sanıyorsunuz lan?
Biri daha var. Oh geldi, görmedim, görmedim, görmedim. Oh. <laughs> Gerçekten güzeldi. Üç tane var galiba. Vay be. Ama güzel akladık. Kabul edin, güzel akladık ikisini. Kabul edin, güzel akladık.
Freeman, right? I've got a message for you.
Al bakalım hızlı.
Make sure you don't...
Güzel. Bir de bir. Biri gitti. Bu da gitti. Daha var mı ha? Daha var mı? Bence yoktur. Dolduralım artık. Olayımız buydu. Üç tane suikastçıyı öldürdük. Bize bilgi verilmesini istemiyorlardı. Keskin nişancıyla bize ileti vermeye çalışan adamı öldürdüler gözümüzün önünde ve şu anda hiçbir şeyden haberimiz yok. Tuzaklar mı var? Sorun değil ya, biz böylesine de alışığız, sorun değil. Bilmesek de olur. Öğrenmesek de olur. Bir şekilde icabına bakacağız artık. Bir şekilde. Bu neymiş? Bir şey çalıştırdık. Ne yaptık? Orada bir tane bir yer açıldı. Girelim abi. Bakalım. Orasında bir şey var mıdır? İkisinde de açılmış. O bir tane sağlık var. Ben bir tane save alayım yine. Allah. Yakalayın. Ne oldu be? Güzel vurdun. Ne oluyor? Yakalandık mı? Pekala. Herif elimizde. Nasıl ya? Nasıl yakalandık lan? Bu Freeman denen elemanı nereye götürüyoruz? Yukarıya. Sorgulamaya. Niye yahu? Herif elimizde. Hemen öldürelim. Peki ya cesedi bulurlarsa? Ceset mi? Ne cesedi? Gülmeyin lan. Ben size güleceğim. Güleceğim. Ben size güleceğim. Büyük ihtimal bir sonraki chapter'a gittik. Demiştim ben size güleceğim demiştim. Ne oldu lan? Gerizekalılar. Böyle kaldınız mı? Elinizden kurtulduk bir şekilde. Bir şeyler oluyor. Buna izin vermeyeceğiz tabii ki de. Bu da parçalanacağız. Yapma be hocam ya.
Çöpün içine atmışlar bizi. Şuradan bir kendimizi kurtaralım. Ondan sonrasını düşüneceğiz. Nereye gidebiliriz? Şurada bir tane yol var. Burası bizi bir yere götürür mü? Hiç fikrim yok. Burada bayağı bir temizlik oldu. Ben buradan nasıl nereye gideceğim? Onu bir öğrenmem lazım. Galiba aşağı ineceğiz. İndik, tamam. Ne yapacağız? Burada bir yerden bir çıkış bulmamız lazım. Onlardan bulacağız. Onu bir sonraki bölümde öğrenelim. Şurayı tekrar başımıza beşe gelmeden çıkalım. Buradan bir yere gideceğiz ama nereye gideceğiz bilmiyorum. Eğer biliyorsanız yazın. Bir sonraki bölümde buradan devam edelim. Oyunu kaydediyorum. Nerede kalmışız? Merak ettim. Chapter'ın adı neymiş? Hala yakalanma kısmındayız. Buradan kurtulmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.